Marmara Denizi'ni müsilajdan kurtarma seferberliğimiz kapsamında yürüttüğümüz çalışmalara değinmek isterim.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlıkla bağlı ve ilgili kuruluşların 2022 yılı bütçesine ilişkin sunum yaptı. Kurum, Paris İklim Antlaşması'nın mecliste onaylandığını anımsatarak şöyle konuştu.
Ülke olarak uluslararası her platformda zamanın ruhuna ve ülkemizin çıkarlarına göre son, son derece titiz bir iklim diplomasisi gerçekleştiriyoruz. Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Paris Antlaşması'na taraf olacağımızı ilan ettikten sonra 2053 net sıfır emisyon hedefi ile Türkiye'nin yeşil kalkınma devrimini ortaya koydular. Anlaşma meclisimiz tarafından onaylandı.
26. Taraflar Konferansı'ndaki çalışmaları anlatan kurum, düzenlenecek İklim Şurası'yla tüm sektörleri ilgilendiren istişare sürecini başlattıklarını ifade etti.
26. Taraflar Konferansı'na geniş bir heyetle katılım sağladık. COP26'da 40'ın üzerinde yan etkinlik gerçekleştirdik ve iklim değişikliğiyle mücadelemizi uluslararası katılımcılarla da paylaştık. Mevkidaşlarımızla önemli görüşmeler, istişareler gerçekleştirdik. Glasgow'da da ifade ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde daha adil bir dünyanın mümkün olduğuna dair inancımızla mazlumun ve mağdurun yanında durarak Türkiye'yi küresel iklim değişikliğiyle mücadelenin en önemli aktörü yapacağız. Bu çerçevede sürdürülebilirlik, yeşil ekonomiyi ve yeşil teknolojileri destekleyen stratejik bir planlama sürecinin içine girdik. Ve düzenleyeceğimiz iklim şurasında da emisyon ticaret sisteminden yeşil yatırımlara kadar çok çeşitli başlıklarda ve tüm sektörlerimizi ilgilendiren bir istişare sürecini başlatıyoruz.
Sel ve yangınlar sonrası inşaatları başlatılan konutları bir yıl içerisinde vatandaşlara teslim edeceklerini vurgulayan kurum şöyle devam etti.
Afet bölgelerimizin tamamında yaptığımız konutlarımızı da bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Şunu da ilave etmek isterim ki devlet olarak son yıllarda yaşadığımız sel, heyelan, yangın gibi afetlerde en kapsamlı, en başarılı afetle mücadele ve seferberlik sürecini yürüttük. Son bir yıl içerisinde Amerika, İngiltere ve Fransa'da yaşanan afetler sonrasında karşılaşılan kötü ve çaresiz manzarayla vatandaşımızı asla karşı karşıya bırakmadık. Hamdolsun vatandaşlarımızın hayatlarını en kısa sürede normale döndürdük.
Kurum, Türkiye Çevre Ajansı'yla depozito yönetimi sistemini kurduklarını belirtti.
İnşallah bu hızla atıkların geri kazanım oranını 2023'te %30'a çıkaracağız. Ülkemizdeki plastik poşet kullanımını %75 azalttık.
Böylece poşet kaynaklı 354 bin ton plastiğin atığın oluşumunu engelledik. Türkiye Çevre Ajansımızla depozito yönetimi sistemini kuruyoruz. Online merkezi veri sistemini ve internet bağlantılı depozito iade makinalarımızı hazırlıyoruz. Uygulamayı 2022 Ocak ayı itibariyle başlatacağız ve ekonomimize yıllık 4 milyar lira katkı ve on binlerce vatandaşımıza istihdam sağlayacağız.